Teşekkür ederim. Ne iyi yaptın da geldin abi.
Merak ediyorum. İyi oldu abi.
Ya. Belediyesi siz neler söyleyeceksiniz? Bugün çok mutluyuz. Bugün e, Ahmet Eren, Huriye Eren, e, Yaşlı Bakım Rehabilitasyon ve Çocuk e, Evleri Yerleşkesi açıl, e, açılışından önce temel atma programındayız. Mutluyuz. E, gerçekten e, bölgemizde eksik olan bir e, bir şeydi. Bu eksiğimizi de bizim K M C Grup Yönetim Kurulu Başkanımız Ziya abimiz tamamladı. Anlamlı olan e, burada annelerimizle, e, yani yaşlı annelerimizle yetim öksüz çocuklarımızın bir araya geleceği bir kompleks. Mükemmel bir kompleks, modern, e, akıllı bir bina e, ve şu anda çam ağaçlarının ortasında, doğanın içerisinde gerçekten e, tam bir huzurevi.
K M C Grup olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıktığımız bu yolculukta iki bin dört yılıyla birlikte sosyal sorumluluk projelerine ağırlık verdik. Sağ olsun e, gittik belediye başkanımızdan böyle bir arzumuz, talebimiz olduğunu ilettik. Kendisi de gerçekten çok şık, çok güzel, yani yemyeşil orman içinde bize bir yer tahsis etti. Biz de Allah'ın izniyle bu projeyi bize tanınan sürenin e, altında bu binamızı tamamlayıp ülkemize bu güzel eseri kazandırmak istiyoruz. Onun gururunu, huzurunu da hep birlikte yaşayacağız.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Dilovası'nda güzel bir, hayırlı bir hizmetin temel atma törenindeyiz. Mutluyuz. Hani hep söyleniyor yükselen şehir Dilovası, doğru. Yani artık hem buna inanmıştık hem de herkes de inanmaya başladı. Çünkü gerçek. Yani e, eserler ortada. Yani e, Dilovası'ndaki hemşerilerimiz her şeyin en güzelini hak etti. Ahmet Bey'e, efendim kıvraklığıyla efendim bu işleri e, sonuca bağlayan değerli belediye başkanımız Hamza Şahin'e ben sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Açılışı da bambaşka bir tören olur. Bunların hepsinin müsebbibi biz değiliz. Hamza Başkan, Hamza Başkan'a da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bu açılışın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan öncelikle niyaz ediyorum. Rabbim bizleri utandırmasın. İlk günkü buluşmamız çok enteresandı. Ya abim o ilk görüşmemizi hatırlıyorum da hani bir vatandaşımız acaba bir işi düştü de yardımcı olayım niyetiyle baktım ki ey Allah'ım kendisine yardımcı olayım derken bölgemize yardıma gelmiş. Ben ona güçlü bir alkış rica edeceğim.
Bizler de bu yola çıkarken halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla yola çıktık. Önümüze çıkan engelleri bir bir aşmaya başladık. Hastanenin statüsünü değiştirdik. C, C sınıfına dönüştürdük. Yani eskiden iki üç doktor varken şu anda on iki on üç doktor kadrosuna yükseltildi. Yanı başımızda yine yetmiş milyonluk bir millet bahçesi yapılıyor. Yanı başında büyük stadyumumuzu yeniledik. Caddelerin altyapı ve üst yapılarının çoğunu bitirdik. Özellikle eğitim alanında da çok büyük çalışmalar yaptık. Beş tane anaokul yapıldı. Kız meslek lisesi yapıldı. Bölgemizde biliyorsunuz sayısalda Türkiye birincisi. Yine yabancı dilde Türkiye birincisi. Birçok branşta dünya üçüncüsü ve Türkiye'de birincilikler, sportif alanlarda Türkiye şampiyonası, şampiyonlukları ve çok büyük dereceler elde edildi. Dedik ya biz bu yola çıktık. Hizmet, hakka hizmettir düsturuyla yola çıktık. Biz her eve dokunuyoruz. Her gence dokunuyoruz. Bundan dolayı tüm ortaokul, tüm lise ve tüm üniversitede okuyan tüm kardeşlerimize tablet bilgisayarlar dağıttık. Elhamdülillah meyvelerini de alıyoruz. Bizde iki tanesi seyyar olmak üzere şu anda dört tane yüzme havuzumuz var. Evet, Huriye Eren, Ahmet Eren törenimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün güzel bir niyetle, güzel bir gayretle Ahmet Eren, Huriye Eren Yaşlı Bakım Evi, Huzurevi ve Çocuk Yerleşkesi'nin temelini atıyoruz. Ya Rabbi niyetimizi, hayrımızı, gayretimizi kabul eyle, hayırlara vesile eyle Ya Rabbi.
Evet. Hayırlı olması dileğiyle. Ya Allah, Bismillah.
Estağfurullah, estağfurullah. Hürmet ediyoruz. Mutluyuz. Bugünkü bu yaşlı huzurevi, yetim öksüz e, evinin bir arada olması ve doğanla iç içe ve bölgemize, e, ilçemize çok büyük bir katma değer sağlayacağına inanıyoruz. Çok mutluyuz. Emeği geçen herkese K M C Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ziya abi başta olmak üzere tüm yönetim kurulu ve çalışanlarına teşekkürlerimizi, şükranlarımızı borç biliyoruz.